Merhaba sevgili dostlar, Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Bu videomda daha önce yapmış olduğum yaban mersini sirkesinin faydalarından bahsetmek istiyorum. Yaban mersini diğer adıyla blueberry sirkesi, faydaları nelerdir? Kısaca nasıl kullanılması gerektiği hakkında bilgileri paylaşmak istiyorum bu videomda. Yaban mersininin blueberry olarak da biliniyor. Faydaları saymakla bitmiyor gerçekten de. Meraklısına faydalarından bazılarından bahsedelim. A, B, C vitaminleri, antosiyaninler, selenyum, magnezyum, fosfor, bakır, çinko gibi önemli besin öğelerinden zengindir. Beyin hücrelerini ve sinirlerini koruyucu özelliğe sahip, ayrıca hafızayı güçlendiricidir. Bazı bilimsel araştırmalarda yaban mersini sirkesinin fareler üzerinde yapılan deneylerde hafızayı güçlendirdiği testler sonucunda da onaylanmıştır. Gerçekten fayda sağlandığı bilinmektedir. Beyin hücrelerini ve sinirlerini koruyucu özelliğe sahip demiştik. Hafızayı güçlendiriyor demiştik. Özellikle Alzheimer gibi giderek artan bir hastalığa karşı koruyucudur. Çalışmalara göre düzenli yaban mersini tüketen çocukların öğrenme kapasitesini de yükseltmektedir. Obeziteye çare, antioksidan, elastik asit yani antikanserojen gibi kansere karşı koruyucu içeriği vardır. Peki yaban mersini bu kadar faydalıysa sirkesi ne kadar faydalıdır? Peki sirkesiyle uğraşmak yerine yaban meyvesini yesek nasıl olur diye sorabilirsiniz. Fakat yaban mersininin sirkesi ve meyvesi farklı şeylerdir. Faydası açısından bakacak olduğumuzda sirke meyvesine kat kat daha faydalıdır. Çünkü burada meyvenin içeriği fermentasyon geçirmektedir. Şekerler parçalanır, probiyotik bakteriler gelişir. Normal meyve kan şekerini yükseltirken sirke tam tersine düşürmektedir. Çünkü ortamdaki şekeri probiyotik yani faydalı bakteriler parçalamıştır. Ben de bu sirkeyi eşim için kurdum. Göz tansiyonu olduğu için, göz tansiyonu yani glokom hastalığında da göz tansiyonu da çok iyi geldiği için özellikle sevgili eşime ben de yapmak istedim. Siz de sevdiklerinize bu tür faydalı sirkeleri yaparak hediye edebilirsiniz. Şimdi peki sirkeyi yaptık. Gördüğünüz gibi bu da sirke anası dediğimiz jelimsi bir kısmı. Şöyle göstermek istiyorum. Bilmeyen arkadaşlarımız için belki vardır. Şöyle bu üzerinde oluşan bir jelimsi bir tabakadır. Bunu nasıl yaptığımı merak ediyorsanız Organik Annem yaban mersini sirkesi olarak ulaşabilirsiniz. Bunları şu an süzdüm. İyice bakın hiçbir şekilde boşluk kalmayacak şekilde cam kavanozlara doldurdum ve artık bunları istediğimiz zaman tüketmeye hazır. Peki nasıl tüketelim diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Çok pratik bir Kısa bir tarif vermek istiyorum. Şu kadar bir sirkeye ya da damak tadınıza göre belki sirkeyi sevmiyor olabilirsiniz. Daha az koyabilirsiniz sirkenizi. Üzerine içme suyu ekleyerek seyreltiyoruz ve dilerseniz üzerine ya da içerisine bir miktar bal ekleyebilirsiniz. Tatlandırmak için stevia özü ekleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin arzunuza göre ama ben genellikle sirkelerimi içerken tatlandırmıyorum çünkü sirke kokusunu seviyorum. Bu şekilde yemeklerden sonra, özellikle yemeklerden sonra en az günde 2 fincan içebilirsiniz. Eğer ki mide probleminiz yoksa ya da herhangi bir rahatsızlığınız yoksa uzmanlar içmesinin çok olumlu olduğunu açıklıyor. Blueberry sirkesi diğer meyvelere göre biraz daha buruk bir tadı var. Yani alıştığımız elma sirkesinden biraz daha farklı bir tadı var. Sizin için bir tatmak istiyorum. Şekeri oldukça az, şeker oranı. Ama sirke severler eminim bu tadı da çok seveceklerdir. Dediğim gibi bir miktar bal ekleyerek de çok rahat içebilirsiniz. Hatta sirke cübün şerbeti yaparak sofralarınızı şenlendirebilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyorum. Videonun altından beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Sevdiklerinizle bu bilgiyi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın efendim.
Organik Annem.